Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Yağmur Ayşe Yazlı Öztürk. Bu videoyu benim gibi gebelik sürecinde böbrek büyümesi yaşayan ve kaygılı olan arkadaşlarım için hazırlamak istedim. Umarım faydalı bilgiler veriyor olurum. Yaklaşık 3,5 yıl önce ilk gebeliğimi yaşadım. Doğum yaptım ve ardından 5 ay sonra tekrar bir ikinci gebelik yaşadım. Yani 2 tane bebeğim var. Artık ben o süreçleri geride bıraktım. Ancak çok uzun süre yoğunluk yaşadığım için aklımda olmasına rağmen bir türlü hayata geçiremedim bu videoyu. Umarım bundan sonraki arkadaşlarım umarım kısa sürede çok az ağrıyla atlatarak bu süreci geçirirler. Öncelikle ilk gebeliğimde nasıl yaşadığımdan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık olarak 15-16. haftada sağ tarafımda hafif hafif belime doğru ağrılar yaşıyordum. Ama genelde bel ağrısı gebelikte olduğu için çevresel faktörlerden dolayı çok fazla üstelememiştim. Daha sonra cinsiyet partisi <laughs> düzenlediğimiz gün çok şiddetli ve dayanılmaz, neredeyse doğum sancısına yakın bir ağrı çektim. Ve soluğu hastanede aldık, acile gittim. Acilde baktıklarında böbreğimin çok fazla büyüdüğünü ve bebeğin iyi olup olmadığını kontrol etmek gerektiğini söylediler. Ve ben yaklaşık sabah 5'e kadar falan hastanede kaldım. İlk böbrek büyümemi bu şekilde öğrendim ve daha sonra soluğu kadın doğumcumda aldım. Kadın doğum doktorları bu konuda gayet bilgililer. Çünkü böbrek büyümesi gebelikte çok fazla olan bir durum. Dolayısıyla doktorum da kontrol etti ve evet, şu anda böbrekte bir büyüme var ama bunu takip edelim. Bu süreçte eğer çok ciddi bir sıkıntı olursa üroloji ile paralel çalışarak en azından ne yapabileceğimizi konuşalım dedi. Çünkü bir yöntem var, ileride ondan size bahsedeceğim. Tabii bu süreçte gebe olduğunuz için ağrı kesici kullanamıyorsunuz. Sürekli artan, bebek büyüdükçe devam eden bir ağrı meydana geliyor ve ben gerçekten hem tanımlayamadığım için hem çevremde hiç duymadığım için endişeli ve korkarak geçirdim. Ama size öncelikle şunu söyleyeyim. Bu süreçte gerçekten böbrek büyümesi yaşadığınızda doğum yapar yapmaz bu acılarınız Allah'ın izniyle geçiyor. Bu çok önemli. İkinci olarak böbrek büyümesi eğer çok büyük bir evrede değilse organ kaybı gibi büyük bir hasar vermiyor. Sadece maalesef ki bu birazcık acı olacak çünkü benim geldi geçti ama gebelik sürecinde ataklar halinde, son zamanlarda ise sürekli devam eden bir ağrı şeklinde maalesef ilerliyor. Benim açıkçası sonlara doğru artık dayanılmayacak bir boyut atladı. Zaten erken doğum olduğu için bebeğim, ben 32. haftada bu ağrıdan kurtuldum. Ama şunu söyleyebilirim, rahatlatabilmek için sağ tarafımı birazcık yani şu şekilde açı vererek hareket ediyordum ve elimle böbreğime destek uyguluyordum. Bu beni biraz rahatlatıyordu.
Aynı zamanda aslında fonksiyonel olarak böbrek büyümesine yardımcı olmamasına rağmen arpa suyunun iyi geldiğini araştırmıştım ve arpa suyu size sık idrarı çıkarttığı için böbreğinizi biraz daha rahatlatıyor. Şimdi adım adım gitmek istiyorum. Öncelikle böbrek büyümesinin neden olduğundan bahsedeceğim. Eminim birçok arkadaşım zaten araştırmıştır, bilgi sahibidir. Ama yine de bilmeyenler için tekrarlamak istiyorum. Gebelik sürecimizde hepimizin bildiği gibi rahimimiz büyüyor. Aynı zamanda içerisinde bir plazenta oluşuyor, bir embriyo gelişiyor ve orada bir büyüme meydana geliyor. Bu durumda bazen sağ böbrekte özellikle oluşan baskıdan kaynaklı büyüme gerçekleşiyor. Peki neden büyüyor böbrek? Çünkü böbreğimize giden ana damarlar var, kalın, orayı besleyen, aynı zamanda fonksiyonel olarak ona destek olan damarlar var. Bu damarlar sıkışıyor. Şöyle düşünelim, burada bir hortum var. Bu hortuma ben buradan bir baskı uyguladım ve su akışını azalttım. Böyle bir durumda böbrek diyor ki Allah Allah, ben galiba fonksiyonlarımı yerine getiremiyorum. Bundan kaynaklı olarak kendimi biraz daha büyüteyim ki daha fazla işlev sağlayayım. Bu mantıkta böbrek büyüyor. Şimdi aranızda soracaklar vardır. Neden sağ böbrekte büyüme oluyor da sol böbrekte büyüme olmuyor? Çünkü aslında bizim iki böbreğimiz simetrik pozisyonda değil. Yani böbreklerimiz şu şekilde bakacak olursak bu şekilde durmuyorlar. Daha çok şu şekilde durduklarından kaynaklı olarak sağ böbreğimiz bu durumdan daha fazla etkileniyor. Ve bu baskı ortadan kalktığında, yani embriyo artık orada gelişip büyüdü ve çıktı, rahimimiz eski formuna kavuştu. O hortuma artık baskı kalmadığı için böbreğimiz eski haline Allah'ın izniyle dönüyor. Bu süreçte eğer böbreğimiz çok fazla büyüyorsa ya da anne çok büyük bir şikayet yaşıyorsa doktorlar stenti öneriyorlar. Ben de bu yöntemin önerildiğini duydum. Bana da önerildi. Ancak ben bu durumda kabul etmedim. Çünkü stent anestezi altında olmadan mesanenizden giriş yapılarak incecik bir tel sokulmasıyla o bahsettiğim gibi hortuma baskı uygulanıyor dedim ya, o hortumun o kısmından balon açılıyor ve oranın akışını arttırıyor ki sizin böbreğiniz rahatlasın diye. Ben kendim yaşamadım ama araştırdığım kadarıyla ağrısızmış ya da çok hafif ağrılı bir işlemmiş. Ama ben işe yaramama ihtimali, daha sonra kayma ihtimali ya da ağrı çekme ihtimalime karşı kabul etmeyip doğumuma kadar bu ağrıyı çektim. Bir de psikolojik, annelik psikolojisi, ya bebeğe zarar gelirse endişesi de çok fazla yaşadım açıkçası. Bu yüzden de kabul etmedim. Ancak annelerime şunu önermek istiyorum.
Gerçekten bu durum geçici. Evet, eminim ki sizin çevrenizde çok fazla anne bunu yaşamamıştır. Ve belki de ilk kez sizin başınıza geldiği için herkes de şaşırıyordur ama zaman içerisinde göreceksiniz ki o şiddetlenen ağrı doğumda anında kesilecek. Ben 2 doğum yaptım ve 2 doğumumda da aynı şekilde böbrek büyümesi yaşadım. Ve inanın bana, bildiğiniz acıyı tekrar yaşama ihtimaliniz bile çok rahatsız edici olmasına rağmen ben ikinci gebeliğimdeki böbrek büyümemi maalesef çok daha ağrılı yaşadım. Evet, biraz zor, sizin gözünüzü korkutmak istemiyorum. İnşallah siz benim kadar ağrı çekerek sancılı bir şekilde gebelik sürecinizi geçirmiyorsunuzdur. Ama ağrılar şiddetlenebilir, dayanılmaz bir hal alabilir. Ama bu durumlarda kendinizi sakinleştirebilmek için hastaneye gidip serum taktırabilirsiniz. Belki parol desteği verilebilir. Ama bunun daha ötesine maalesef gidilemiyor. Aslında ben ürolojiye de sık sık gidiyordum. Üroloji doktoru farklı bir ilaç veriyor yine gebelikte zarar vermeyen. O beni bir tık daha rahatlatmıştı. Size de önerim bu süreçte bol bol su tüketmeniz. Gerçekten su çok önemli. Çünkü ne kadar çok su tüketirseniz böbrek de o kadar çok çalışacak ve çalıştığı süreçte de size destek sağlayacak, ağrınız hafifleyecek. Aynı zamanda yine hekim kontrolünde mutlaka doğru şekilde egzersiz yapmanız. Çünkü egzersiz yaptığınızda tüm eklemleriniz çok güzel açılıyor ve esneklik artıyor. Bununla beraber de böbrek ağrınız ciddi oranda hafifliyor. Ben evde hamilelik pilatesi yapıyordum ve bu pilatesinde ağrılara gerçekten destek olduğunu gördüm. Ama dediğim gibi son zamanlarda artık benim çekilemeyecek bir hal almıştı. Biraz gözyaşılı, biraz acılı geçmişti ama unutmayın, bu süreç sağ selamet geçiyor ve bebeğinizi kucağınıza alıyorsunuz. Bu videoyu gören arkadaşlarım beni merak ediyorlarsa Instagram hesabımı da aşağıya bırakıyor olacağım. Bundan sonraki videolarımda yine gebelikte yaşadığım sıkıntıları ve gebelikten sonraki doğum süreci itibariyle yaşadığım olayları videolamayı planlıyorum. Umarım size faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.